Programımızın girişimsel radyoloji uzmanı Profesör Doktor Mehmet Mahir Atasoy ile beraberiz. Hoş geldiniz yayınımıza hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, hoş buldum, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Sizi gördük, çok daha iyi olduk. Yine birbirinden bence dikkat çekici konu başlıklarıyla dolu dolu bir program gerçekleştireceğiz sizinle diye düşünüyorum.
Evet, Ekim ayı biliyorsunuz farkındalık açısından meme kanseri farkındalık ayı.
Evet.
Meme kanserinden bahsetmek için çok tatsız bir kelime ama mecburen korunmak açısından, önlem almak açısından ve eğer böyle bir şeyle karşılaştıysak bundan kolay yolla ve bizi rahatsız etmeden kurtulabilme açısından önemli bilgiler paylaşacağız bugün.
Aynen öyle. Evet hocam, sizin de yorumunuz çok değerli. Şimdi öncelikle kimler risk grubunu oluşturuyor onunla başlayalım meme kanseri konusunda.
Şimdi kafada şunu bir kere söyleyelim. Meme kanseri riski taşıyan insanları aramaya bırakmamız lazım. Çünkü sekiz kadından biri meme kanserine yakalanacak.
Of, çok ciddi bir rakam maalesef.
Hayatınızda şu an etrafınıza, sağınıza, solunuza bakın. sekiz kadını sayın. Bu sekiz kadından bir tanesi hayatı boyunca bir yerlerde meme kanseriyle tanışacak. Şunu niye söylüyorum? Risk faktörlerini araştırmayı bırakın dememin sebebi şu. Biz meme kanseri teşhisi koyduğumuz kadınların yüzde seksen sekizinde ailede meme kanseri hikayesi yok.
Öyküsü yok. Genetik faktör değil burada diyorsunuz.
Yani genetik faktör olursa çok daha sık. Ama olmamasının rahatlatıcı olmaması lazım. Yani mesela annesi meme kanseri, teyzesi meme kanseri, kız kardeşi meme kanseri elbette riski çok daha fazla.
Hı. Tabii.
Ama bizde hiç meme kanseri yok. Çok güzel ama biz teşhis koyduğumuz kadınların yüzde seksen sekizinde böyle bir hikaye zaten yok. Bu çağdaş kadın hastalığı diyebiliriz. Niye çağdaş kadın hastalığı diyoruz?
Neden hocam? Peki neden gitgide artıyor bu kanserler?
Baştan söyleyeyim. otuz yaşından önce doğum yapmıyoruz.
Öyle mi diyorsunuz? Hmm.
otuz yaşından önce doğum yapmıyoruz. Fizyolojimizin aykırı hareket ettiğiniz her şeyin bir bedeli var. Meme dokunuzun beklediği o terminal ductal lobular unit dediğimiz şeylerin oluşması için o süt bezlerinizin o hamileliği yaşaması, o sütü vermesi yaşınızın daha erken olması lazım. Çağdaş kadın hastalığı oluyor dolayısıyla da. Biz bunu yapmadığımız sürece
Tabii çalışarak, kariyer yaparak hep bunlar öteleniyor.
başka yerlerde ben görüyorum benim hastalarımda yaşı otuz beş olmuş, plan var mı?
Doğru.
Plan yok falan. Aday adayı var mı? Eh işte falan.
Aday da çok zor hocam. Kolay olmuyor tabii ki.
E, aday adayı da yok.
Yani hele ki şu şartlarda, şu hayatta.
E tamam ama yani buna odaklanmak gerekiyor. Gerçekten buna odak, yani kadı, kadının en büyük kariyeri bence ailesi olması lazım. Daha sonra diğerlerini beraber yürütebileceği bir aile seçmesi lazım tabii ki ama yani çocuğunu kırk yaşında kucağına almak, kırk beş yaşında kucağına almanın verdiği başka sıkıntılar da ortaya çıkacaktır.
Zaten çok da zor oluyor. Gitgide daha fazla ilaç kullanımı, başka alternatif tedaviler falan kadına da çok burada yük biniyor.
Tabii bu yük biniyor, ondan sonra da başka sıkıntılar çıkıyor. Bir kere bunu baştan, bu bir örnekti.
Doğru.
Tabii ki çevresel faktörler var. Yine aynı şekilde bizim çevremizdeki toksin yükünün artmış olması, etrafımızda kullandığımız kozmetiklerin östrojen yükü, Tavuk gibi benzeri gıdaların içerisindeki o hormonların değiştirdiği yükler vücudumuzda daha östrojenik hale getirmesi ki bunlar erkekleri de etkiliyor. Bakın şöyle söyleyeyim, iki bin elli yılına geldiğimizde doğal yolla çocuk sahibi olabilecek erkek kalmayacak.
Doğru. Öyle mi diyorsun?
Evet, ben demiyorum yani bilimsel çalışmalar bunu çıkarım olarak söylüyor. Biz eski yirmi yıl önceki erkeklerin sperm kalitesini, kırk yıl önceki erkeklerin sperm kalitesine, testosteron seviyesine baktığımız zaman çok kötü noktadayız ve gitgide kötüye doğru gidiyoruz. Dolayısıyla kadınlar da buradan etkileniyor. Östrojeniklik erkekleri de etkiliyor. Etrafımızdaki kullanılan toksinlerin, pestisitlerin, e, hormon bozucuların, yediklerimizin içerisinde bulunan şeylerin hepsi bizi biraz aslında östrojenik anlamda etkiliyor. Bu başka şeylere de neden oluyor ama temelde kadında meme kanseri riski yükseliyor. Bir dedik çağdaş kadının hayat tarzı ve beslenme şekli ve stresi ve diğer problem. Bir de kadın, kadın bence biraz özgürlük adı altında, hatta bunu bazı böyle feminist ekoller de tartışmaya başladı. Biraz kendine fazla yüklendi. Yani çoğu evde bir kadınlık yapıyor, annelik yapıyor. Belki annesine babasına vicdanlı olduğu için kız olarak bir sürü destek sağlıyor. Artı bir de hayatta hayatta bir de kariyerle koşmaya çalışıyor.
İki eve yetişiyor.
Bu kadınlara biraz fazla büyük oldu. Yani burada bir pozitif ayrımcılığın yeterince yapılmadığını düşünüyorum mesleki hayatta. Bence mutlaka pozitif ayrımcılık yapılması lazım. Çocukların daha erken safhada kadınlar tarafından doğurulması ve bunun biz mesela tıpta asistanlarımızın çocuk doğurmasından çok rahatsız oluruz.
Tabii.
Doğru bir şey değil ama bize iş gücü lazım, iş lazım, e bir doğum yapılıyor falan.
Deriz.
Halbuki bir şekilde hekimlikte bile bunu yaşıyorsak ki bilen insanlar olarak başka yerlerde de bu böyledir. Dolayısıyla bunun bir baştan toplumsal hafızayla birlikte kadının çocuk sahibi olma yaşının en baştan şekilde anlatılması, kariyer planlarının ona göre yapılması bunlar önemli.
Tabii bunun her açıdan desteklenmesi de çok önemli hocam.
Meme kanseri bizim için korkulacak bir şey mi? Bakın şunu söyleyeyim. Bundan on yıl önce, yirmi yıl önce biz iki santimetreden küçük meme kanseri pek yakalamıyorduk. Ama bugün çoğu kanseri iki santimetreden küçük yakalıyoruz.
Evet, çok daha başlangıcında yakalanan arkadaşlarım var, tespit eden arkadaşlarım var.
Evet. Neden? Çünkü kadınlar bilinçli. Kadınlar kontrolüne gidiyor. Kadınlar bilinçli.
Evet.
Şunu unutmayın.
Bunun rutini nedir hocam?
Rutinimiz şu. Eğer ki kırk yaşın, kırk yaşından itibaren mamografi ile meme ultrasonunu beraber yapıyoruz ve her yıl yapıyoruz.
Kontrol rutini. Kaç yaştan itibaren?
Yılda bir.
Kaç yaştan dediniz bunu?
kırk. kırk yaş.
kırk yaştan itibaren.
kırk yaşından önce ise sadece ultrasonla her yıl yaparak devam edebiliriz.
Her yıl bir kere.
Bizim, evet, her yıl bir kere. Bizim özel bir durum yoksa, mesela bazen geldiniz bir ultrason yaptım, ya sizde özel bir şey gördüm, ben bunu altı ay sonra görmek istiyorum diyebilirim, şüphelenebilirim.
Hmm.
Ama onun dışında her yıl. Bizim şöyle bir esprimiz var. Eğer biz radyolojik olarak mamografiyle meme ultrasonu ile bir şey yakalarsak sizin elinize gelmesinden üç yıl dört yıl önce yakalıyoruz. Çünkü sizin elinize bir şeyin gelmesi, mesela hasta bana geliyor, elime bir kitle geldi deyince benim başımdan aşağı kaynar sular dökülüyor.
Tabii. Allah'ım kaçıncı evre?
Çünkü eğer o eline gelen şey kanserse iki santim en az ve çok geçmiş olsun, koltuk altına yayıldı, kemoterapi almak zorunda, radyoterapiler almak zorunda, büyük ameliyatlar geçirmek zorunda.
Lenflere sıçradı.
Ama bana düzenli olarak gelen bir hastada diyelim ki ya sende altı milimlik bir şey var, biyopsi yapacağım. Diyor ki mesela ya kanser çıkar mı? Çıksa bile problem yok diyorum. Henüz altı milim. Ben bunu ameliyatsız kriyoablasyonla bile tedavi ederim.
Hiçbir şekilde kemoterapiye ihtiyacın olmaz.
Evet.
Son derece rahat gider. Çünkü takipte olan hasta.
Evet.
Unutmayın, şimdi elime geliyor, ben bakıyorum, ben kontrol ediyorum. Böyle bir şey yok. Siz kontrol ettiğinizde ya da bir cerrah kontrol ettiğinde bu eline geldiğinde iş işten zaten geçmiş oluyor.
Geçmiş oluyor. Ah, evet, çok doğru.
O yüzden kontrol önemli. Biz elinize gelmesini üç dört yıl önce yapıyoruz. Hatta biz şu anda kişilerin gene erken teşhis çok önemli, hayat kurtarır diyoruz ya.
Tabii ki.
Ben de yönetim kurulundayım mesela, Türkiye Meme Vakfı olarak bunu çok anlattık. Erken teşhis hayat kurtarır. O pembe biliyorsunuz kurdelelerle bunların farkındalık ayında da mutlaka programlar yapıyoruz.
Evet, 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 evet.
Ben şimdi şunu söylüyorum. Erken teşhis de yetmez. Bunu engellememiz lazım.
Evet, değil mi? Aslında mesele hastalanmamak, hastalanmadan bunun çözümünü bulmak, hastalığa yakalanmamak.
Çok doğru. Aslında erken, aynen en doğrusu bu. Ve erken teşhis dediğimiz zaman aslında cümlenin altı şu. Biz sizi her zaman sıkı sıkıya kontrol edeceğiz. Kanser olduğunuzda da size söyleyeceğiz. Ama aslında bizim şunu dememiz lazım. Siz kanser olma yolundaysanız sizi o yoldan çevireceğiz.
Değil mi?
Şimdi yeni teknolojiyle bunu söyleyebiliyoruz.
Ne yapılıyor da bu engellenebiliyor?
Kadınların vücudundaki östrojen yükünü gösteren idrardan bakılan tahlillerimiz var. Günün beş fazında alınan bu idrar tahlilini evinde böyle bir sidikle birlikte eş örnek alıyor. Biz bunu incelediğimizde diyoruz ki senin östrojen yolağında kanserojen tarafına doğru çok gidiyor ve bunu basit böyle brokoli ekstreleri, ufak dim gibi şeylerle geriye çevirebiliyoruz ve riski yönetebiliyoruz. Dolayısıyla da diyoruz ki herkese, eğer çok yoğun memelerinde yoğunluk hissediyorsan, fibrokistik yapı dendiyse sana, adetlerin yoğun gidiyorsa anla ki sen biraz östrojenlisin.
Hmm.
Meme kanseri riskin biraz yüksek. Mutlaka böyle bekleyelim, bekleyelim, takip edelim, edelim. Kanser olunca erken teşhis edelimden de öte, gene erken teşhis önemli dediğim gibi tedavide.
Tabii, değil mi? Muhakkak.
Ama ondan da öte sen bu metabolitlerine baktır, hayat tarzını düzenle, beslenmeni özellikle ona göre düzenle, mikrobiyotanı düzenle ve meme kanseri olma. Çünkü aile belli, meme yapısı belli.
Tabii.
Diyor ki, yani gidişat belli.
Gidişat belli.
Mesela annesi meme kanseri, kendisi fibrokistik, devamlı bir sürü şey çıkıyor. Korkuyla bekliyor. Korkuyla beklemek değil, yapacağımız şeyler var. Benim mesela özellikle söylediğim cümle, erken teşhis artık yetmez. Erken teşhis önemli ama artık yetmez. Biz riski daha azaltma yönünde bir şeyler yapmamız lazım.
Doğru söylüyorsunuz. Aslında hastalanmamayı sağlayabilmek önemli olan. Peki diyelim ki çok erken safhada rastladık. O dediğiniz süre zarfında daha ele gelmeden sizin yaptığınız bu özel yöntemler ya da işte tedavi öncesinde teşhis yöntemiyle rastladık. Nasıl bir tedavi uygulanıyor?
Çok erken yakalayabildiysek, bir santimden ufak yakaladık ve koltuk altına yayılmamış ve gerçekten bizim cins olarak da güzel bir kanser, yani güzel kanser değil mi?
Çok erken de. Hı.
Cins olarak kötünün iyisi ise biz kriyoablasyon dediğimiz şeyle, yani bir iğneyle giriyoruz, eksi iki yüz seksen derecede buz haline getiriyoruz orayı.
Evet.
Çıkıyoruz, konu bitiyor, hastamız on beş dakika sonra kahvesini içiyor.
Peki sonrasında göğüsündeki o aldırması gerekiyor mu göğsünü, herhangi bir kitleyi ve benzeri?
Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey yapmasına gerek kalmadı.
Hiçbir şeye gerek kalmıyor.
Bitti, konu kapandı.
Aynı şekilde o yapı sağlıklı bir şekilde devam ediyor.
Bitiyor. Tabii. Çünkü eksi iki yüz seksen derecelere indirdiğimiz, yüz seksen derecelere indirdiğimizde yaptığımız o kriyoablasyon aslında ameliyatla oraya almak gibi bir şey. Ama iğne yardımıyla teknolojik olarak yapıyoruz ve konu kapanıyor. Sadece hormonal terapi dediğimiz tedavisini alıyor. Onun dışında yani ilaç.
Hormonal terapi nedir?
Ee, meme kanserinden sonra genellikle kemoterapi, radyoterapi, hormon tedavisi gibi tedaviler var. Biz burada kemoterapi ve radyoterapi almıyoruz genellikle ve sadece hormon tedavisi almış oluyor. Hormon tedavisi vücudun östrojenini biraz sakinleştirmek, baskılamak için verilen bir tedavi. Çok yan etkisi olan bir tedavi değil. Dolayısıyla diyoruz ki biz erken teşhis çok önemli. Ben hala çok eğitimli, sosyal kültürel seviyesi çok yüksek hanımefendilerde bile eline bir şey gelmesine rağmen korktukları için geç kaldıklarını görüyorum.
Değil mi?
Bir profesör geçen geldi, yapmayın dedim. Siz de mi? Hocam dedi, bir profesör geldi, konduramadım dedi, korktum dedi ama ilerlemiş oluyor.
Ah ah bir de profesör.
Lütfen korkmayın.
Çok önemli, doğru.
Erken teşhis çok önemli. Hatta böyle bir ailede durum varsa siz olmamak için neler yapacaksınız bunları araştırın. Özellikle fonksiyonel tıp kliniklerinde biz bu konularla çok uğraşıyoruz.
Peki hocam, bu meme kanserine yakalanma konusunda özellikle dikkat etmesi gereken kimler?
Bir, özellikle adetleri çok yoğun, ağrılı, kanamalı olanlar, memeleri çok hassas olanlar, adet öncesi sendrom yaşayanlar ve memelerinde fibrokistik yapı olan, yoğun memesi olan kadınların mutlaka bu konuda daha proaktif olması lazım. Ben meme kanseri riskimi nasıl azaltırım diye çalışması lazım.
Evet, nasıl bir hayat düzenlemesi içerisine girmesi gerektiğini detaylı olarak öğrenmesi gerekiyor.
Evet. Aynen.
Verdiğiniz bütün bu kıymetli bilgiler için size çok teşekkür ediyorum hocam.
Çok sağ olun.